Merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine harika videoda karşınızdayım. Bugün Türkiye'deyim, memleketimdeyim, Kayseri'deyim. O yüzden ayrı bir mutluyum ve geldiğimden beri çok güzel yemekler yiyorum. O yüzden e, gerçekten keyfime diyecek yok. Hazır bu kadar keyifliyken size güzel bir video çekmek istedim. Instagram'da da sorduğumda nasıl bir video istersiniz dediğimde e, en çok istenen videolardan bir tanesi üniversite hazırlıktı. Çünkü e, bu aralar Y K S'ye girenler oldu ve artık üniversiteye hazırlanan öğrenciler var. Yani onlar için bir çağ bitti. Çok daha güzel bir çağ başlıyor. Öncelikle Y K S'ye girmiş, girecek olan ya da bir sonraki sınava girecek olanlara başarılar dilerim. Kalbim sizinle, eminim eminim sizin için en güzel yerlere gideceksinizdir. Ama bu sürecin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ben de buralardan geçtim ve aslında bu sınav heyecanı, sınav stresi hayatımızın her döneminde hayatımızda olan bir şey. Ama evet, bence en yoğun olduğu dönemlerden birisi üniversiteye giriş sınavı. O yüzden çok güzel bir şey başarıyorsunuz. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Umarım hakkınızdaki en güzel yerler gelir ve sınavlarınız inşallah hep bildiğiniz yerden çıkar ve güzel geçer. Ama ben bu videoda sizinle üniversiteye hazırlık, daha doğrusu Eylül ayında artık üniversiteye girenler üniversiteye başlayacak. O yüzden üniversiteye başlamadan bu yazı nasıl değerlendirebilirsiniz, neler yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. O yüzden hazırsanız başlayalım. Öncelikle aslında tercihle alakalı da belki video çekebilirim ama tercih yapacaklara tavsiyeler, bence en önemli tavsiyelerden birisi siz ne istiyorsanız, hangi bölümü daha çok seviyorsanız oraya gidin. Ee, şimdi hazırsanız biz o sevdiğiniz bölümü okumadan önce yapmanız gerekenlerden bahsedeceğiz. Öncelikle e, sınav stresi bitmiş olacak ve harika bir yaz geçirmenizi e, tavsiye ediyorum ve umut ediyorum. O yüzden e, bu yazı biraz dolu dolu geçirin çünkü bunu hak ettiniz. Tabii ki de e, çok aşırı ders çalışmayın çünkü eminim bu ders çalışma sürecinde çok yoruldunuz. O yüzden kendinize biraz zaman ayırmayı, kendinize biraz e, aslında ödül vermeyi unutmayın. Bu yaz bol bol dinlenin ama dinlenirken de hem keyif alarak yapabileceğiniz şeyler söyleyeceğim hem de sizi bu üniversite hayatına alıştıracak şeyler söyleyeceğim. Çünkü tahmin edersiniz ki siz üniversiteye yani hazırlanıyorsunuz ama şu an aslında lise dönemi bitti, yeni bir çağa başlıyorsunuz için. Yani bir çağ kapandı, lise dönemi, artık siz üniversitede bir birey olacaksınız ve inanın bana bu hayatınızın bence en güzel zamanlarından olacak. Ben ne zaman geriye dönüp baksam, ben Türkiye'de üniversite okudum bu arada, Akdeniz Üniversitesi'nde. E, sonrasında Londra'da e, Queen Mary'de okudum. Hani aslında baktığınızda Queen Mary e, Türkiye'deki bir üniversitelerden çok daha iyi bir üniversite olarak görünüyor ama benim e, en güzel herhalde üniversite çağlarım Türkiye'deki okuduğum üniversiteydi. Çünkü gerçekten hem e, arkadaş çevresi olsun hem lisans okurken e, arkadaşlıklar da bence bir nebze farklı oluyor. Daha yakın oluyorsunuz ve e, lise daha yeni bittiği için bir anda böyle kaynaşıyorsunuz. O yüzden çok güzel oluyor. O yüzden e, emin olun çok güzel yıllar sizi bekliyor. Siz de bunun tadını çıkarın. Öncelikle e, umarım sevdiğiniz bölümlere gidersiniz. Bu bölümlere gitmeden önce yazın yapmanız, hani ben size çok çok ders çalışın, yani çalışın diyemem, dememeliyim zaten. Ama mesela işte bilgisayar mühendisliği okuyacaksınız ya da endüstri mühendisliği ya da işte e, tıp okuyacaksınız. Şu aldığınız derslere, yani alacağınız derslere önümüzdeki yıl alacağınız işte sekiz tane ders vardır büyük ihtimal ortalama. Bu derslere bir bakın. Bu derslerin e, kitapları varsa yazın boş vakitlerinizde. Yani tatildeyken yanınıza bir tane kitap alın ya da işte ailenizi ziyarete gittiğinizde Bu kitaplara şöyle bir göz gezdirin. Hani siz neler öğreneceksiniz, neler hazırlanmanız gerekiyor. İnanın gerçekten ufak bile olsa sizin bu yeni dönemde alacağınız derslere önceden hazırlanmanızın size inanılmaz katkısı olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar ister istemez aslında üniversitenin birinci yılı birazcık zor olabiliyor. Yani siz çok farklı formatta dersler görmeye, öğrenmeye başlıyorsunuz. Ve iş ağırlığının çoğunun sizde olacağı dersler oluyor. Bunları demek istiyorum. Lisedeyken arkadaşlar öğretmen size her bilgiyi veriyor. Ama üniversitede birazcık sizin öğrenmeniz isteniyor. Zaten bence üniversitenin insana kattığı en büyük şeylerden bir tanesi de bu. Öğrenmeye öğrenmek oluyor. O yüzden e, maalesef lisede olduğu gibi size her şey e, verilmeyecek. Yani size aslında lisede balık veriliyordu arkadaşlar. Üniversitede balık tutmak öğretilecek. Çünkü üniversitede size bir dersin evet içeriği verilecek ama e, yüzde yirmisi verilip belki yüzde seksenini sizin kendiniz araştırma yapıp öğrenmeniz istenecek. O yüzden şimdiden başlarsanız eğer buna gerçekten çok faydasını görürsünüz. Şimdiki aklım olsaydı keşke, hatta benim üniversite bir de istatistik miydi sanırım? Ya bir ders almıştım üniversite birde, gerçekten çok zorlanmıştım. O yüzden şu anki aklım olsa keşke bu böyle videoları izleseydim o zamanlar. Ve keşke birazcık hazırlansaydım. Ben faydası olacağını düşünüyorum. Onun dışında yine ne okuduğunuzun hiçbir önemi yok. Artık matematiği, Türkçeyi zaten hallettiniz yani. Üniversiteye hazırlanırken bu dersleri zaten öğrenmişsinizdir ama İngilizceye çok vaktiniz olmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden üniversiteye gidecek bir öğrencinin gerçekten İngilizcesinin çok iyi olmasını benim burada tekrar söylememe gerek yok. Ama e, yazın. Sizden tek ricam, bu bir reklam değil arkadaşlar. Belki reklam yazarım ama e, işte Cambly gibi ya da Open English gibi ya da bilmiyorum bu tarz olabilecek e, dil e, öğrenebileceğiniz platformlar kullanmaya başlayın. E, o yüzden benim size tavsiyem cep telefonunuzda bir tane uygulama, inanın hangisi olduğu bile belki o kadar önemli değil. Ama her gün, ama her gün İngilizceyi on beş dakika bile olsa pratik edebileceğiniz bir e, program lütfen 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 indirin ve bunu her gün yapın. Hatta ben de şu an kardeşimle yapıyorum. Benim kardeşim de üniversite öğrencisi. Onunla şu an şey yapıyoruz. Hatta beni o aylardır aslında bunu utanıyorum söylemekten. O aylardır bana abla bu programı indir. İşte ben o e, İngilizce öğrenmeye çalışıyor. Ben de İspanyolcaya tekrardan dönmek istiyordum. Abla dedi sen de indir ben de indireyim. İlk dedi hani o şeyi kıran, hani bir gün yapmayınca şeyiniz bozuluyor ya. O sürekli yaptığınız e, günler. Onu yapmayan diğerine hediye alsın dedi. Biz ikimiz de çok hırslı insanlarız. O, o da biliyor benim ne kadar hırslı olduğumu. O yüzden e, ikimize iyi gelecek bir şeydi bu. Siz de bunu bir arkadaşınızla, bir kardeşinizle yapabilirsiniz. Ben şu an hatta söz veriyorum buradan kardeşim izleyecek bu videoyu. E, bu işte e, streak dediğimiz şeydi sanırım. Hani sürekli devam ederek ben bunu yapmaya çalışacağım. on beş dakika günde inanın Instagram'da biliyorum hepiniz, ben de dahil kendime hala kızıyorum bu konuda. Saatlerce vakit öldürüyoruz. O yüzden lütfen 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 bu saatin en azından on beş dakikasını bir dil öğrenmeye ayırın. İngilizceyi zaten biliyorsanız tebrik ederim. O yüzden eğer bunu öğrendiyseniz de her yeni dil yeni bir insan olduğu için başka bir dil öğrenebilirsiniz. Onun dışında e, bunlar klişe ama inanın e, Bilinen şeyler ama çoğu kişi yapmıyor. Kendinize e, bir kitap okuma zamanı ayırın. Günde en az yarım saat ya da işte on beş dakika, hani ne kadar olursa ya da belki haftada üç saat toplamda bir kitap okuma e, serüveni başlatın kendinize. Artık çünkü siz üniversite öğrencisi olacaksınız. Gerçekten kitap okumak sizi her anlamda çok geliştiriyor. Özellikle benim yine ben kişisel gelişim kitaplarını çok severim. Eğer seviyorsanız gerçekten bu sizi hayata hazırlayan bir şey. Ben e, ne zaman bir zorlukla ka- karşılaşsam aslında hayatta, canım sıkılsa da büyük bir şeye hazırlanıyorsam çok kitap okurum ve gerçekten bunun bana psikolojik anlamda çok çok etkisi oldu. O yüzden e, ben e, kitap okumanızı mutlaka öneriyorum. Onun dışında eminim e, sınav zamanı hepimiz biraz, benim, ben, yani benim de öyle olmuştu, kardeşlerimin de öyle oldu. Sınav zamanı birazcık abur cuburu çok yiyoruz. E, biraz daha sağlıksız beslenebiliyoruz ama şimdi yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. İnanın insanın dış görünüşü güzel olunca e, aslında başarısı oranı da artıyor, kendini daha iyi hissediyor. Size tavsiyem haftada üç gün bir spor yapmaya başlayın. Üniversiteye hem fit başlayın. Hani ilk hafta şöyle üniversiteye girdiğinizde bir baksınlar bu kız, bu erkek ya da bu gelen kim diye. O yüzden bence sporu hayatınıza kesinlikle katın ve bunu da üniversite hayatı de, e, devamlılığını sağlamaya çalışın. Çünkü sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur arkadaşlar. Üniversite hayatında gerçekten çok zor dersleriniz olacak. Zorlanacağınız çok fazla alan olacak. O yüzden sporu şimdiden hayatınıza eklerseniz ve bunun aslında ne kadar size faydası olduğunu şimdiden görmeye başlarsanız üniversite hayatınızda da buna devam edersiniz. Ve üniversiteye başlayınca da mesela en çok arkadaşlıkların yapıldığı yerlerden bir tanesi de spor salonlarıdır. Orada belki bir spor salonuna gidersiniz, yeni insanlar tanırsınız. Çünkü gerçekten çok yeni bir çevreye giriyorsunuz. Benim bazı arkadaşlarımdan ya da işte kuzenlerimden duyduğum şeyler şunlardı. Üniversitenin ilk yılı çok yalnız hissediyorlardı. O yüzden ne kadar bu ortak paydaları artırırsanız diğer öğrencilerle inanın çok fazla konuşacak şeyiniz olur. Ben mesela o zamanlar kickbox yapıyordum. Ondan sonra ben kickbox yaptığım için bir arkadaşım da kickbox yapıyordu. Biz sonra üniversitedeyken onunla birlikte üç yıl boyunca hatta Ceren'le kickbox kursuna gitmiştik. Bu mesela neden oldu? Ben de o sporu yapmayı seviyordum. O da o sporu yapmayı seviyordu. Ve sonrasında bir ortak paydamız olduğu için arkadaşlığımız zaten güzeldi ama çok çok daha güzelleşti. Ve Ceren'le çok zaman geçirdim. Hatta biz Ceren'le, yani herkes biliyordur herhalde bunu. En sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi, çok severim. Biz Ceren'le o üç yıl spor yaptığım arkadaşım, spor vesilesiyle belki de samimi olduğum arkadaşımla sonrasında İrlanda'ya gittik ve birlikte bir e, staj yapmıştık, Erasmus stajı. Gördüğünüz gibi nereden nereye yani. O yüzden e, bunlara mutlaka çok dikkat edin. Onun dışında gideceğiniz üniversiteyi araştırın. Gitmeden önce o okuldaki e, kulüpler nelerdir bunlara bakabilirsiniz ya da en güzeli aslında bir kulüp açığı var mı bunu görebilirsiniz. Mesela işte siz e, diş hekimliği okumaya gidiyorsunuz. Diş hekimliğinde e, işte herkesin gittiği bir konferansla alakalı bir şey var ya da bir e, sürekli yapılan bir işlem var. Bununla alakalı böyle hani tamamen aslında alanınızla da alakalı olmasa gerek yok. Mesela diş hekimliğine gidiyorsunuz ama satranç kulübü yok okulda. Bunu siz kurabilirsiniz. İnanın çok küçük görünen şeyler sizi o kadar iyi yerlere getiriyor ki aslında diğer videolarımı da mutlaka izleyin. Bunları ben orada bahsediyorum. Benim mesela bir konferansa gitmem sebebiyle bir iş sahibi oldum. Hatta onlardan da ileride bahsedeceğim. İşte bu stajı nasıl buldum falan derken o yüzden bunlara çok çok dikkat edin. Stajlara zaten staj için biraz belki erken, erken. O yüzden birinci yıl için belki daha erken olabilir, size staj önerisi vermem ama şunu söyleyebilirim. E, genelde benim yurt dışında lisans okumak isteyip de bir şekilde okuyamayan, maddi imkanlardan ya da işte ailesi izin vermiyor ya da kendisi hazır hissetmiyor. Birçok öğrenci yurt dışında aslında okumak isteyip okuyamayan öğrencilere benim verdiğim bence en güzel tavsiye. Arkadaşlar siz bu yaz İngilizceyi halletmeye başlayın. Birinci yılın sonunda hemen Erasmus sınavına giriyorsunuz. Erasmus sınavına girip zaten İngilizceyle önce bir e, siz e, sınava tabi tutuluyorsunuz. Bu İngilizce sınavını geçtikten sonra e, Erasmus'da ikinci ya da üçüncü yılda üniversitenizi başka bir ülkede okuyabiliyorsunuz. Ve bunu okurken size burs veriliyor, uçak biletiniz alınıyor. Bazı yerlerde kalacak yer konusunda destek oluyorlar üniversitenin eğer kampüsünde kalacak yer varsa. Yani aslında dört yıllık mesela İngiltere'de okusaydınız üç yıllık bir üniversiteyi, yani üniversite üç yıl İngiltere'de okuyabiliyordunuz ama okuyamadınız, olmadı. Türkiye'de dört yıllık bir üniversiteye gidiyorsunuz. Bunun bir yılını İngiltere'de geçirebilirsiniz ya da bunun bir yılını Avrupa'da bir ülkede geçirebilirsiniz. Bence özellikle yurt dışını, hani master ya da doktora yurt dışında yapmak isteyenlere kesinlikle önerim. Üniversite hayatınızda Erasmus yapıp mutlaka bir bunu deneyimleyin. Bu da size bir hazırlık olsun. Ben Erasmus stajı yapmıştım yurt dışında bildiğiniz üzere. Ve kesinlikle ondan sonra benim yurt dışında master yapmam benim için çok kolaylaşmıştı. Çünkü artık ben yurt dışında kendi başına çıkabilen ve bunu başarıyla tamamlayabilen bir bireydim kendim için. O yüzden e, mutlaka bunu unutmayın. Bir de okullarda şöyle şöyle olabilir. Erasmus koordinatörleri bazen tam olarak e, müfredata hakim olamayabiliyor ya da tam olarak her şeyi bilemiyor. Bu çok normal. Hocanın suçu değil. Çünkü bazen çok fazla sorumluluk veriliyor hocalara. O da tabii ki de görmezden gelebiliyor bazı şeyleri. Benim de başıma gelmişti bu. Ben e, Erasmus kazandığımda İrlanda'da e, demişler İrlanda'ya mümkün değil gidemezsin. Bizim İrlanda'yla anlaşmamız yok demişlerdi. Ben ne yapmıştım? E, M O U mu yapmıştık ya da onun gibi anlaşma yapmıştık sanırım. Siz Erasmus'u kazandığınızda sizin okulunuzun herhangi bir okulla bir anlaşma yapma şansı oluyor arkadaşlar ve bunu siz yapabilirsiniz. Zor geliyor kulağa ama aslında sadece bir anlaşma. Yani sadece kağıt üzerinde evrak doldurup birbirinize gönderip imzalatıyorsunuz, bu kadar. O yüzden Erasmus'la mesela atıyorum siz İtalya'ya gitmek istiyorsunuz ama okulda İtalyan anlaşması yok. Birazcık uğraşırsanız arkadaşlar, birazcık da hocanız sizden yana olursa olmayacak bir şey değil, olabiliyor. O yüzden bunu son ve en güzel <laughs> tavsiyem olarak veriyorum ve videoyu çok uzatmak istemiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Eminim e, çok daha belki önemli yapacak işleriniz vardır ama lütfen bu tavsiyelerime kulak verin. Umarım çok güzel geçer ama şunu unutmayın. Zorluklar da olacak üniversite hayatında ama hayatınız boyunca hatırlayacağınız ve en güzel e, geçecek yıllarınız olacak. O yüzden tadını çıkarın, şimdiden kendinizi hazırlayın. Ben sabırsızlanıyorum sizin için. Umarım siz de sabırsızlanıyorsunuzdur. Sizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.